Herkese merhaba. Bir arabayı gösteren bence ön kısmı. İçgüdüsel bir şey. Bilinç altında insana bir mesaj veriyor. Benim beş sıfır altı T C sekiz yüz on altı beş otuz X Drive aracım hakikaten bir yerinde olmayan bir şeyler var. Düz ledlerinin de diyotlarını değiştireceğiz dedik. Orijinal diyot bu. Diyorum. İşlemci monte eder gibi yapıyoruz abi. Kullanacağım. Sessiz kullanmışlar. Şöyle dağıtacağız. Sarı mı? Ciddi misin? Ben daha görmedim. Vay vay vay. Abi sıfır malzeme gibi oldu ya. Vallahi çok kral oldu. Hacı eline sağlık. Mis mis. Vallahi şaheser. Darth Vader şaşmaz da dedi. İçime siniyor şu kapıyı açtığın zaman. Abi koltuğu neredeyse benimkinden iyi durumda. Vallahi çok sevindim bu arabayı gördüğüme şu an. Arabayı bitireyim de bineyim biraz ya. Tesla. Eyvallah, cam plaka güzelmiş. Ya böyle bir yol planım var. Pazarınıza bir renk katabildiysem ne mutlu. Allah'a emanet. Görüşürüz.